Evet, Ceyhan Belediyesi.
Evet.
Evet, bize yer fıstığı getirmişler.
Buyurun, ikramlıklarımızdan alın. Evet, buyurun bayanlar, ikramlıklarımız. Kadir Başkanımızın kendi e, ürünü.
Evet, bu Kadir Aydar'ın kendi yetiştirmiş olduğu fıstıklar arkadaşlar. Kadir Aydar'ın fıstıklarından yiyoruz. Arkadaşlar, Ceyhan'da, Yumurtalık'ta, yani sadece Osmaniye'de değil, bol bol fıstık yetiştiriyorlar yani. Evet, ikram etmek için çuvallarla fıstık getirmişler. Arkadaşlar, Yumurtalık Belediyesi burada armut bu değil mi? Alıç. Nasıl alıç abi bu?
Aşılı.
Ha, armut kadar.
Mersin'de yetişiyor.
Evet. Mandalina, mandalina, portakal.
Yerli muz. Yumurtalığın yerli muzu.
Evet, yumurtalıkta yetişen yerli muz.
Yerli muz.
Bir tane alabilir miyim?
Organik. Tabii ki organik.
Evet arkadaşlar, ben şimdi sizin için de organik bir muz yiyeceğim.
Boyayacağız.
Arkadaşlar, gerçekten ben böyle bir şey görmedim. Siz bu kadar büyük alıç gördünüz mü? İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Harika tadı var.
Yiyeceğim. Evet, e, Yumurtalık Belediye Başkanımız da burada. Çok mütevazi, çok harika bir insan. Evet. Evet, Yumurtalık Belediyesi'nin burada hakiki zeytinyağı da var arkadaşlar. Bunlar hep yumurtalık ürünü. Evet, Derman full kadro görev başında arkadaşlar. Evet, bugün burası çok yoğun olacak.
Evet arkadaşlar, ben yine Derman'dayım. Derman var gücüyle vatandaşlara çay, kahve, su veriyor. Benim elimde de Yumurtalık Belediyesi'nden almış olduğum ne var? Armut büyüğünde avuçlar var. Şimdi sizler için yine gezeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da kapı, kaburgacı Mustafa. Kolay gelsin. Evet, burası Baba Onbaşıların dolabı arkadaşlar.
Onbaşılar, baba onbaşılar. Erkek kuzudur. Evet. Buyurun.
Evet. Evet, ocakları yanıyor ama şu anda az az koydukları için mangalı çekmedim. Size dolaplarını çektim. Evet, bu da kebapçı Mesut arkadaşlar. Şimdi bakacağız. En çok sıra hangi kebapçıda var? Burası Baba Kebap. Evet, insanlar sırada. Evet, Baba Kebap arkadaşlar.
Evet, Baba Kebap hoş geldiniz.
Evet.
Burası Baba Kebap meşhur.
İnsanlar sırada, maşallah dumandan göz gözü görmüyor.
Evet, evet, aynen.
Eti çekmek istiyoruz, duman değil.
Aynen.
Ama rüzgar
Nerede duman orada randıman.
öyle mi?
Aynen.
<laughs> Çok güzeldi. Evet, burası da ünlü kaburgacı Yaşar arkadaşlar. Dumandan maşallah ne et gözüküyor ne ekmek.
Müdürüm mü? Üç Adana, iki kuşbaşı dediler.
Zaten meşhur olduğu için millet sırada arkadaşlar. Adı var.
Bir saniye. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim? Eşsiz lezzetlerden ne istersiniz?
Ha. <laughs> Ya etleri, etleri çekeceğim de dumandan et gözükmüyor ama şu an görebiliyorum.
Adana, kaburga, lokum, ciğer. Etleri hemen gösterelim efendim.
Dumanı, dumanını görmeniz yeter.
Şu an görebiliyorum.
Konuma gerek yok.
Adanalarımız. Adanalarımız.
Oo, ben kaburga görmek istiyorum.
Kaburgalarımız hemen. Kaburgalarımız burada efendim.
Evet, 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 evet.
Kemiksiz kemiklerinden sıyrılmış. Ciğerimiz var.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Gel. Gel bakma gel. Gel buraya.
Durun durun hala durun.
Şöyle bir gökyüzüne bakın arkadaşlar. Her taraf duman. Ve ağaç altı.
Gösterelim. Adana kıyması bulunuyor ve bir taraftan Adana kıyması görmüş olduğunuz gibi dökülüyor.
Meşhur ağaç altı. Arkadaşlar.
Yine ee, çıkan tatlılar sıcak sıcak bir şekilde e, burada insanlara satış gerçekleştiriliyor.
Evet, burada da A Haber yayın yapıyor. Evet, isteyene de bu şekilde hazırlanıyor ve veriliyor. Ay, çok güzel bu tatlı ya. Adana'ya gelirseniz mutlaka Yüreğir'de, Yüreğir, Yüreğir Karşıyaka'da
Can, altı dilim abiye bölüp koyacağım.
ağaç altına gelin arkadaşlar. Yanlış söylemedim değil mi? Yüreğir Karşıyaka. Evet, ben kimin önü ne kadar kalabalık ona bakıyorum. Bu Reşat Bey'li Tatlıcı Zeki'nin önü bayağı bir kalabalık. Canlı canlı kat-, katmer yapımı arkadaşlar. Katmerci dayı. Üzerine konulan kaymak. Bu katmerci dayı çok meşhur arkadaşlar.
Evet, burası Tostçu Mahmut.
Acılı sevda.
Nereden buldun o çocukları?
El sallayın, el sallayın. Ne güzel bir festival, değil mi? El sallayın. Kenan Hanım merhaba.
Evet, beş patates, bir tane peynir. Peynirli olan benim arkadaşlar.
Peynirimiz geldi.
Burası e, Büyükşehir'in bayhanesi ama İmar A Ş'ye ait.
Antoç çeneler, çevir İbrahim. Ver coşkuyu İbo.
Evet, Aleyna Tilki de burada yemişti efendim. Hoş geldiniz, buyurun.
Aynen. Tabii tabii.
Muhteşem bir şey. Burası Adana Köyüm Döner ve ustanın arkasına bakar mısınız?
Hoş geldiniz, buyurun.
Gurur duyuyorum Adana seninle. Teşekkürler. Evet, kokoreç sevenler. Evet, meşhur <laughs> Şırdancı Kemal.
Bir tane daha ver abla.
Orada ne var?
Bunlar.
Bakayım.
Çeyrek şey, kokoreç tezgahına verelim.
Şey, yani bu işin bence piri zaten Şırdancı Kemal'dir.
Teşekkürler.
Bu işi başlatan Kemal'dir. Allah rahmet eylesin. Kadirli.
Evet. Kalitenin tek adresi.
Yani Kadirli'de sucuk farklı.
Oo ya. Kağıda da
Geçen yıl da çekmiştim.
Çek abla çek. Evet. Sanat eseri mübarek.
Evet evet aynen öyle. Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Evet, bu Adana sucuk.
Yapayım mı?
Yok canım, teşekkür ederim. Evet. O şekilde görüldüğü gibi bizde döner odun ateşinde yapılır arkadaşlar. Of of of.
Abla.
Canım. Teşekkür ederim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Her taraftan bir parça yemek yiyor.
Şimdi Adana'mızın e, Sarıçam'da yetişen bereketli narlarından şimdi şerbet yaptık. E, Baharatlarla birlikte herhangi bir katkı maddesi yok bunun içinde. Ee, on dokuz çok çeşit baharat var. Bunlar var. Bunların haricinde de baharatlar var. Ama ana maddemiz nar. Ee, Sarıçam'da yetişen narlar, cennet meyvesi. Ondan e, bir sıcak kaynar yaptık. Bir
Lezzetine bakın.
Evet.
Oradan e, ikram edebilirsiniz. Evet. Evet. Karıştır.
Ben başkanımın ellerinden istiyorum.
Karıştır.
Öyle mi? Tamam hemen.
E, hemen.
Recep abi e, doldursun, ben de ikram edeyim.
Hemen oradan oradan verebiliriz. Evet, evet.
Başkanım kendi elleriyle bana,
Yok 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 oradan verebiliriz şeye. Oradan.
Oradan versen.
Burada. O daha demlenecek.
Ben şöyle vereyim.
Buradan doldurabiliriz.
Bu
Başkanım, başkanım buyurun.
öyle mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
İki tane alabilir miyim?
Buradan doldurabiliriz.
Başkan sağ olun.
Başkanım gel buradan doldur.
Evet, burada da köfte ekmek var.
Bir tane soğanlı mıydı? Yok, sadece domatesli olacak. Sade domates.
Heh, burada da böyle şekerler var. <laughs> Dur çekeyim seni şöyle güzel güzel. Evet. Bu neyli dondurmaydı?
Lavantalı ve şalgamlı.
Oo. <laughs> Evet, yoğun duman altında böylesine güzel şırıl şırıl akan havuzumuz var.
Merhaba, merhaba hanımefendi. Ne haber, nasılsın, iyi misin?
İyiyim. <laughs>